Bugünkü mantarım Craterellus lutescens, civciv mantarı. Henüz çok fazla bulamadım. üç beş tane. Bulması gerçekten çok zor bir mantar. Bakın şurada bir tane var. Şöyle yaklaştıracağım. Orman zeminiyle neredeyse aynı renk. Sadece tek ayırt edici noktası sap kısmı. Güzel, bayağı güzel bir örnek. Bu mantarımız Craterellus, e, şanterel ailesinden bir mantar. Yani diğer şanterel cinslerindeki borazan mantarı ve tavuk mantarı, kaz ayağı mantarı dediğimiz mantarla aynı aileden. Lamel yerine böyle damarsı, damarlı bir yapı var alt kısmında. Sap e, sarı turuncu renkler hakim. Sapla birlikte yine aynı tavuk, e, tavuk mantarındaki gibi bu lameller sapla bitişik şapkaya kadar devam ediyor. Üst kısmına geldiğimizde şapkanın üst kısmı açıktan koyuya doğru kahverengimsi kıvrımlı yapraksı bir yapıya sahip. Mutfak değeri yüksek, e, lezzetli bir mantar. Yani lezzetli mantarlar statüsünde. Bu mantarı iğne yapraklı ağaçların altında, çam ormanlarında bulabilmek mümkün. Ben şu an evime çok yakın olan Aydos Ormanı var. Oradayım. Orada bulabildim ama gerçekten bulmak çok zor. Bu türü de size tanıtmak istedim. Bunu e, borazan mantarında olduğu gibi kurutarak muhafaza etmek de mümkün. Omletlerde ya da kavurarak gayet lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Ayırt edilmesi kolay türlerden. Toplayan, bulan herkese afiyet olsun diyorum. Başka bir mantarda görüşmek üzere.